Samsun Atakum'da rustik boyayla özel iç dekorasyonu yapılmış bir dairemizdeyiz. Bu daire için tek bir kelime kullanabiliriz. Muhteşem. Deniz manzarasıyla ve on sekiz metrekarelik balkonuyla çok güzel bir daire. Karşımız üç kata imarlı, iki kata imarlı villalar. onuncu kattayız. Son katın bir kat altı. Oda gibi bir balkonumuz var. Petek koymak için de yer bırakılmış. Televizyon yeri içinde bir anten yapılmış. Odalar çok geniş, kullanışlı. Güney cepheye bakıyor. Güneş çok iyi alıyor. Bunlar önemli kriterler. Ebeveyn banyosu da hem alafranga tuvaleti hem de lavabosu bulunmakta. Yine geniş bir balkonumuz daha var. Doğa manzaralı.